Yozgat Bozok Üniversitesi Veteriner Fakültesi ile Yozgat İli Damızlık Koyun Keçi Yetiştiricileri Birliği arasında imzalanan işbirliği protokolü kapsamında koyun ve keçi yetiştiricilerine yönelik bilgilendirme toplantısı düzenlendi. Toplantıda küçükbaş hayvancılıkta sık görülen hastalıklar, aşı programları ve sürü sağlığının korunmasına yönelik önemli bilgiler paylaşıldı.
Protokol kapsamındaki ilk etkinliğimizi gerçekleştirmek için toplandık. Biliyoruz ki Yozgat ili tarım ve hayvancılıkla uğraşan ve Türkiye'de bu konuda söz sahibi olmuş olan bir il. Özellikle sürdürülebilir bir hayvancılık için hem dünyada hem de Türkiye'de bazı gereklerin yapılması ortadadır. Bununla ilgili hayvan sağlığını korumak, bununla karşı önlemleri almak, hem üretici açısından üretici sağlığını korumak, hem de yetiştiricilerin kendi optimize edilmiş karlarını sağlamak amacıyla hayati öneme sahip olan bazı uygulamaların kaçınılmaz olduğu artık ısınan dünyada e, kaçınılmaz olmuştur. Amacımız bilimsel bilgiyi sadece odalarımızda, makalelerimizde ve masalarımız üzerinde toplamak değil, bunların tamamını biz yetiştiricilerle beraber paylaşmak. Bu çerçevede son yıllarda e, tüm dünyada yetiştirici bilgilendirmeleri artmıştır. Bununla alakalı biz derslerimizde gerekli bilgilendirmeleri, bilgilendirmeleri öğrencilerimize yapıyoruz ama bunların büyük bir çoğunluğu da yetiştirici arkadaşlarımıza ulaşmıyor. Bu kapsamda e, bir ay önce bir protokol imzaladık Koyun Keçi Yetiştiriciler Birliği ile birlikte ve ben e, başka bir üniversiteden Yozgat'a geldiğimde Halk Elinde Islah Projesi kapsamında e, Koyun Keçi Yetiştiriciler Birliği Başkanı ile beraber dört ay e, odama oturmadan sahada kendisiyle beraber ve kenenin baskısının oluştuğu dönemde arazileri dolaştık ve bu kapsamda aşağı yukarı altmış yetmiş bin hayvan örneklem içinde yedi bin hayvan seçerek, ki burada da o üreticilerimizden var, bir proje oluşturduk. Birincisini hayata geçirdik ve bununla alakalı e, üreticilere geri ödemeye başladık arkadaşlar. Bu yıl iki yıldır bunu ödüyoruz ve kontrollerini de proje teknik elemanı ve proje lideriyle vasıtasıyla beraber gerçekleştiriyoruz. Yani biz veteriner fakültesi olarak sadece kliniğimize gelen, hastanemize gelen hayvanları tedavi etmenin dışında böyle bir görevde üstlenmiş bulunuyoruz. Sayımız az ama bu sayıyla beraber bundan şikayet etmeden, bunu problem olarak ortaya koymadan bunun üzerine çalışıyoruz. Başkan da ve üreticilerimiz de bunun örnekleri burada arkadaşlar.
Özellikle Veteriner Fakültesi e, birçok konuya el atıyor ama sahadaki problemleri çözmede yeterli şekilde bunu tamamıyla beraber efektif olarak yapabiliyor mu? Evet, muhtemelen tüm organellerimizi yerine getirdiğimizde hem öğrencilerimize hem de yetiştiricilerimize karşı sorumluluklarımızı ve ödevlerimizin tamamını e, sağlamış olacağız. Türkiye koyun ve keçilerde, e, Türkiye'de koyun ve keçiler özellikle e, dünyaya baktığımızda coğrafik yapılanması bakımından çok önemli bir yere sahip. Sebebi şu: bizim coğrafyamız ta ki evciltmeden bu yana Anadolu toprağı, bereketli hilal denilen Mezopotamya dahil olmak üzere koyunun ve keçinin ilk evciltildiği yerlerden bir tanesidir. Farklı ırklarda bunun içinde vardır ama dünyada bu bu şekilde kabul edilmiştir. Son yıllarda Göbekli Tepe'de eğer tamamıyla ortaya çıkarsa ki sırlar, yeni bir evciltme metodu, yeni bir başlangıç daha yazılacak. Bununla ilgili Anadolu, yani bizim topraklarımız her coğrafik bölgede farklı bir hayvan yetiştirmeye uygundur. Kaldı ki koyun ve koyun eti, keçi eti de bu topraklara tüketilen bir ettir. O yüzden ekonomik değerinin çok yüksek olduğunu ve bunun ölmeyeceğini kesinlikle biliyorum. Sebebi şu: elinizde bir tane koyununuz varsa çeyrek altın gibi bunu her yerde satıp ve e, bozdurabilirsiniz. Ama bir sığırın e, toplam karkası artık son zamanlarda dört yüz elli beş yüz kilograma kadar çıktı. Bunu kesmek, üretmek, e, idare etmek hem çok büyük bir karbon ayak izi oluşturuyor, çevre kirliliği oluşturuyor ama bir koyunun e, idare, sevk ve idare edilmesi, kesilmesi, e, ekonomiye kazandırılması, gıda olarak insanlara sunulması çok daha kolay. Bu kapsamında biz göz önüne alarak Koyun Keçi Yetiştiriciler Birliği ile beraber <clears throat> bir protokol imzaladık ve bunun kapsamında bilgilendirme toplantılarının birincisini koyun ve keçilerde paraziter enfeksiyonlar, mikrobiyolojik enfeksiyonlar, viral enfeksiyonlar nedir? Çünkü kuzu ölümleri Türkiye'de çok fazla. İnşallah gelecek dönem için Veteriner Fakültesi'ndeki tüm arkadaşlarımızla birlikte Türkiye'de ilgilendiren, koyun yetiştiricinin yapıldığı her bölgeye ait <clears throat> bir toplantı, bir proje hazırlayacağız. Bunu bakanlığımıza sunacağız. Bunun hazırlığını daha önceden yaptık. Arkadaşlarımızla beraber görüşeceğiz. Her anabilim dalının katkısıyla beraber bu kuzuları doğarken niye ölüyor? Daha çok hangi enfeksiyonlar, neler buna sebep oluyor? Bununla alakalı geniş kapsamlı, meblağlı bir proje hazırladık. Bunun sonuçlarında üreticimizi muhakkak ki bilgilendireceğiz. Bu toplantının birincisi, ikincisi ise, ikinci yapacağımız toplantı ise Ee, Yozgat, Tokat, Amasya, işte Sivas'ın bir kısmı e, ve bazı iller, yani <clears throat> yaban hayatının, kuşların geldiği kısımların bazılarında <clears throat> Kırım Kongo kanamalı ateşi maalesef cereyan ediyor arkadaşlar. Bununla alakalı da biz muhakkak ki bu toplantıda hem öğrencilerimizi <clears throat> hem de üreticilerimizi bilgilendireceğimiz, tüm dünyada çalışan, aşı üzerine çalışan bir arkadaşımız var, bir profesör. Tüm dünyanın kabul ettiği korunma metotlarını, bulaşma metotlarını, neler yapacağımıza ait de onu da sizlere muhakkak ki paylaşacağım. E, toplantımızın başta siz değerli üreticilerimiz olmak üzere ilimiz ve ülkemiz hayvancılığına hayırlı olmasını temenni ediyorum. Katılımlarınızdan dolayı her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyor. Verimli bir toplantı geçirmenizi diliyorum. Çok fazla uzun tutmadan sizi bilgilendireceğiz. Saygılar sunuyorum.
Sayın Dekanım, İl Tarım ve Orman Müdürlüğü çalışanları, Damızlık Koyun ve Keçi Yetiştiricileri Birliği Başkanı, Veteriner Fakültesi öğretim üyeleri, değerli yetiştiriciler ve kıymetli öğrenciler, hepiniz hoş geldiniz. E, yaptığımız programda özellikle amaçladığımız e, Türkiye'de çok fazla görülen ve ekonomik kayıplara sebep olan koyun ve keçilerdeki e, hastalıklar ve bunları önlemeyi e, amaçlamak adına koruma programları, yani bunun da temelini oluşturan aşı programları konusu hakkında e, ufak bir bilgilendirme yapacağız. Bununla ilgili İlk olarak e, genel amaç olarak koyun ve keçi sağlığının önemi hakkında, bunlarda ekonomik boyut, hastalık riskleri ve aşılamanın rolü olarak e, üç başlık altında toplayabiliriz. Özellikle ekonomik olarak Türkiye'de küçükbaş hayvancılık sektörü e, kırsal kalkınmada temel direktir. Yani yetiştiricilerin özellikle buradan maddi olarak tabii ki kazanç sağlamaları ki e, onların bu çabaları sayesinde de tüm Türkiye halkının yeterli besini e, bu şekilde alabilmelerini sağlamak, yani onların bir borcuymuş gibi hissediliyor fakat tamamen maddi olarak e, destek amaçlı kullanılabilen bir yöntem. Bunun için de e, hem sağlıklı kaynakların elde edilmesi hem ekonomik olarak zararı en aza indirmek için hastalık risklerini en aza indirmemiz gerekiyor. Bunun için en fazla görülen e, enfeksiyöz hastalıklar olarak karşımıza çıkan durumlar var ki buna bakteriyel, viral ve paraziter dediğimiz hastalıklar da eşlik etmekte. E, bunlar e, hayvanlarda gelişim geriliğinden tutalım ölümlere kadar yol açan sebepler aslında. Bu da direkt olarak <clears throat> E, nasıl diyelim, hayvanların ölümü olarak karşımıza çıkıyor ve ekonomik olarak kayıplara sebep olabiliyor ki bu da daha fazla, yani büyükbaş hayvancılığa göre koyunlarda hastalığın yayılımı daha hızlı olduğu için e, daha fazla öneme sahip oluyor. Bunu özellikle tedavi etmekten ziyade önlemek e, daha fazla e, ekonomik kaybını önleyecektir ve bunun için de sistemik aşı programları uygulanması şart. Yani bunun e, aşı programlarında uyguladığımızda sürüde belli bir bağışıklığın e, oluşması ve epidemiyolojik olarak bir sürü bağışıklığını şekillendirip o bölgeye gelen bakteri, virüs ve parazite karşı hayvanın metabolizmasını hazırlamak gibi bir amaç sunuyor. <clears throat> Burada da Türkiye'de özellikle bölgesel olarak e, üretilen hayvan ırkları, koyun keçi olarak hayvan ırkları mevcut ki bu neden önemli bizim için? Özellikle İç Anadolu bölgesinde bilindiği üzere Akkaraman ırkı daha fazla yetiştiriliyor ve yetiştirilmeye uygun diyebiliriz. Yani coğrafi, coğrafya neden önemli? Tamamen iklim ve bölgedeki e, yem kalitesi olan maddelerin fazla olması ve buraya özgü e, yemlerin üretilebilmesi <clears throat> Akkaraman ırkına özellikle daha fazla verim e, katıyor. Verim olması da da nasıl diyelim, yani ikizlik, üçüzlük oranları olma ihtimali var. Yani Akkaraman'da diğer ırklara göre fazla miktarda üçüzlük göremiyoruz ama kaliteli bir kuzu doğumu bizim için önemli bir durumdur. Yani üç kuzu olacağına iki kuzu olsun ama kaliteli olsun mevzusu daha ön plandadır ki e, özellikle kuzulama döneminde ve oğlak dönemlerindeki hastalığa yakalanma ihtimalleri daha yüksek olduğu için daha kaliteli yavruların beslenmesi iklim olarak da bizim için önemli. iki bin yirmi dört verilerimize göre bizim Yozgat'ta dört yüz bin iki yüz otuz üç adet koyun ve elli beş bin sekiz yüz altmış dört adet keçi olarak kayıtlara geçmekte ve bu yıldan yıla daha fazla artış göstermektedir. Bunun artışında tabii ki değerli yetiştiricilerimiz sayesinde hem kaliteli hem de bilgili bir şekilde yetiştiriciliğe devam edildiği sürece bunun artışı daha fazla sağlanacaktır. <clears throat> Akkaraman dediğimiz ırkımızın özellikle Orta Anadolu bölgesi ve kesiştiği yerlerde yetiştirilmesi ülkemizde en çok bulunan koyun ırkı olarak ön plana çıkmakta. Et ve süt verimi yönünden kombine bir ırk olması yine maddi olarak ekstra getiri sağlamakta. Yerli ırklar içerisinde iri yapılı olarak tanımlanır ve vücut rengi genellikle beyaz olarak fiziki olarak karşımıza çıkmakta.
Kötü şartlara, farklı ve değişken iklim koşullarına ve hastalıklara karşı dayanıklı olması da yine e, özellikle hastalığa yakalanma durumunu en aza indirmiş olarak karşımıza çıkmakta. Yağlı kuyruklu olmaları nedeniyle yetersiz besleme dönemlerinde yaşam gücü ve fakir meralardan yaralanma yet-, yararlanma yeteneği yüksektir. Ee, herhangi bir besin eksikliği karşımıza çıktığında kendi deposunu kullanabilecek bir ırk olduğu için bir müddet daha dayanıklılığı diğer ırklara göre fazladır. Enerji metabolizmasındaki düzensizlik özellikle metabolizmaya hasar verebileceği için kendi kendine enerji üretimi olarak ırk yönünden daha yüksek verime sahip olduğu için bizler için, yetiştiriciler için bir pozitif, e, değerdir. Uzun yol yürüyüşlerine dayanıklı, analık içgüdüsü iyidir ki bizim en fazla istediğimiz zaten bir kuzu, e, anaç bir e, koyunun kuzusuna iyi bakması. İlk, e, doğumdan itibaren ağız sütünün, kolostrumun iyi bir şekilde alınabilmesi ve özellikle o hayvanın kendiliğinden doğum yaptıysa yetiştiriciler de daha iyi bilir ki bir an önce kurulanması lazım ve ortam şartlarından en az risk, en az etkeni almayı sağlaması lazım ananın. Bu da Akkaraman ırkı için önemli bir özellik. Burada bizim destek miktarlarımız var. Özellikle iki bin yirmi dört verilerine göre toplamda iki yüz kırk bin hayvan için destek ödemesi yapılmıştır. iki bin yirmi beş verilerine göre ise Koyun ve Keçi Damızlık Birliği'ne kayıtlı olup destek ödemesi yapılacak kuzu ve oğlak sayısı toplamda yüz doksan beş bin ama bu sayının yıl sonuna kadar iki yüz on beş bine kadar çıkması beklenmektedir. Ee, İl Tarım Müdürlüğü kayıtlarına göre de. Kuzu ve oğlakların destek kapsamına girebilmesi için yıl içerisinde üç dönem olarak başvuru alınır. Bu dönemlerin herhangi birinde başvuru yapmayan işletme sahipleri desteklerden yararlanamaz ki bu üç dönem başvuru zaten aralıklı olarak alınmaya başlanmıştır ve yıl içerisinde eğer başvuru yapılmazsa dedik destek alınmıyor. Yılın en son başvurusu hemen hemen, e, Ekim-Kasım aylarında şekillenmekte ki yıl içerisinde destek almaya hak kazanılabilsin.